Merhaba arkadaşlar, ben Özgür ve bugün sizlerle birlikte e, neydi lan adı? Parkur Kubbe adlı bir parkur haritası oynayacağız. Evet, şeyden indirdim. Maps for Minecraft P'den indirdim. E, burada easy'ymiş. Burası da kol, e, hard'mış. Şimdi burada ne diyor? No blok kırma diyor. Ne? Ne blok kırma diyor galiba. Hmm. Map'i yapan kişi indirdiğin için teşekkür ederim diyor. Ee, Easy'den başlayalım önce bir. Ben parkurlarda çok kötüyüm. O yüzden parkurumu ge- geliştirmek için oynuyorum. Hadi, hadi, hadi. Daha bir sürü varmış, hadi, hadi. Allah, hadi, hadi, hadi. Ya abi ya, şaka mısın? Orada düşülecek yer mi ya? Blok kırma demiş ama ben bazen zor durumlarda kaldığım zaman kıracağım. Ya şuradan hatta bir bloğumuzu hazır edelim. Belki geçemeyeceğim yerlerde falan. Spawn point, yani checkpoint yapabilirim diye. Ben hile yapacağım için kusura bakmayın. Fazla parkur prosu değilim. Kolayı bile yapamıyorum. Bir de bunun zoru var. Onu hiç yapamayacağım. Kesin ilk de düşeceğim. Kesin. Evet, yirmi yedi tane şu an toprağımız var. Var durumda şu anda. Şöyle pat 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 pat. Hı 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 hı. Çık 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 çık. Abi şaka mısın ya? Ya maalesef ki maalesef koymak zorundayım. Hadi. Ha. Şuraya koyalım. Ben bitiriyorum zaten. Hı.
Go down to the ladder. İnelim bakalım. Evet, geldik şu anda. Neredeyiz? Buraya bir tane yün koymuş. Şunu alalım. Ben bunu burada bırakmam. Hop. Hop hop. Lan. Lan. Kolay parkurda düşüyoruz daha. Çıpıs çıpıs. Çıpıs. Hop hop. Hop hop. Hop. Ya değil misin? Çok güzel bir fake yapmış buraya. Hızlı hızlı atlayamayalım diye. Allah! You can hear the Baş çıktı ya. Yemin ediyorum ya. O kadar ne boşuna mı yaptım ben? Neyse gidelim bakalım. Evet, sonunda gelebildik. Orada bak. Kesin trolololololololol yazıyor. Hı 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 hı. Neyse. Çıkmak istemiyorum. Moralim bozuldu. Çıktı, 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 çıktı. Oh. Ben de buraya bir tane koyayım. Çık. Şıp. Ay zormuş. Ay. Şurada şöyle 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 koyalım. Ah ah. Ya abi yaptığım şeylere tüküreyim. Ne yaptım ben? İki tane bloğumuz kaldı ve bitti. Az kalmış hadi ya. Ya. <laughs> Üf, çok gıcık oldum ya. Ya abi şaka mısın? Evet, otuz tane blok topladım şuradan. Şöyle gördüğünüz gibi videoyu durdurmak zorunda kaldım. Yani kusura bakmayın, şöyle çıkalım, şunu kır, şunu kır. Toprak Şöyle şöyle sonra şöyle tamam zıplayamıyoruz. Kır şunu. Hı. Hı. Şöyle çıkalım. Böyle daha kolay bak. Böylelerde daha iyi oluyor. Ne böyle yapmamışlar ki? Oha! Abi buradan buraya nasıl atlayalım biz? Koy şöyle. Uh. Hadi şuradan da şöyle hop. Ay. Akşam oldu. Daha doğrusu oluyor. Hop hop bitirdik. Tralalalala. Di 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 di. Ya abi inanmıyorum, ikisinden de baş çıktı ya. Üf. İkisi de baş çıktı. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Abone olup diğer videolarımdan haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Lanet küp.